o günden sonra kuracak güzel bir cümlem olmadı hiç. Dünya için. Rüyalarım tüller ve silahlardan bu yana sisli. Kıvrılıp giden dalgın bir yol. Yolda eski bir taş. Limanda bağlı bir tekne. Yosunlu bir halat gibi durdum uzağımda açık denizdi o. Yürüdü gitti. Ben kıyıda ıssız bir ev. İnce boğazda gıcırdayan tahta iskele. İskele bir lastik. Az ileri de turuncu bir şamandır. İçimde kuzeyden bir hatıra aksiyle durgun suya vurdum. bir siyah bir beyaz kare içinde hepsi hepsi bir hatıra işte Bıraktın. unuttum unutuldum seni kırdığım yerden beni de kırdılar ben hiçbir cümleyle to see.